Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili örgü severler. Ee, bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz tığ işi pomponların yapımını anlatmaya çalışacağım hanımlar. Bakın gayet güzel ve dolgun pomponlar. Pompon diyorum çünkü hani e, daha böyle dolgun yaptığım için pompon gibi büyük ve iri oluyor gördüğünüz gibi. Ben bunu böyle e, yastık kenarında kullanacağım. E, sizler dilerseniz her türlü örgünüzde battaniye olur, e, runner olur. Her türlü örgünüzün kenarında e, kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok şık, çok tatlı duruyor. E, ben burada gördüğünüz gibi yastık kılıfı yaptım. Sonundayım, artık kenar oyasını geçiyorum. Kullandığım ipim e, Instagram'dan da takip edenler bilir. E, yüzde yüz koton içeriğe sahip bir ip. İsterseniz, dilerseniz sizler de Instagram albevna sayfamda satışı mevcut. Oradan bana ulaşıp e, temin edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram sayfamın linkini de bırakacağım. Şimdi hazırsak e, yapımına geçelim. Şöyle bakın gördüğünüz gibi üç buçuk milim tığ kullanacağım. Şöyle araları tabii ki sizler istediğiniz kadar genişlikte yapabilirsiniz. Ben burada yedi sık iğne bıraktım aralarda. Daha yakın, daha uzak isterseniz sizin tercihinize kalmış. O şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle bakın, şimdi ben şöyle beş tane zincirimi çektim. Şöyle yakınlaşalım biraz. beş tane zincirimi çektim. Tığıma iki defa doluyorum. Bakın şurada şu son yaptığımız sık iğnenin içine batacağız şöyle üstten. Şöyle iki ilmeği birlikte alıp içine batıp şuradan ilmeğimizi çektik. Bakın iki iki şeklinde trabzanımızı yaptık. Burada durduk, artık toplamayacağız. Çünkü sonunda yaptıktan sonra hepsini bir toplayacağız. Yine tığıma iki kere doladım. Geldim aynı yere batarak ilmeğimi çektim. Bir bakın ilk ikiyi çektim. Ondan sonraki ikiyi de çekerek tığımda bekletiyorum. Tekrar iki kere doladım. Aynı yere battım. iki iki şeklinde çekerek böyle tığımda bekletiyorum. Devam ediyorum. iki iki. Tığımda bekletiyorum. iki kere doladım. Aynı yere batıyorum. iki, iki şeklinde çekerek bakın hanımlar kaç tane oldu? Şu zincirle beraber üç, altı tane oldu. sekiz veya dokuz ideal oluyor bu iplikle. iki, iki, yedinci yaptım. iki kere doladım şöyle. Şimdi tekrar yavaş bir şekilde göstermek istiyorum. iki kere doladım tığıma. Aynı yere batıyorum. İlk ikinci ilmeği çektim. Ondan sonraki iki ilmeği de çekerek bakın bu şekilde üç, altı, sekiz. Bir tane daha yapalım. İlk ikiyi çektim. Ondan sonraki iki taneyi de çektim ve artık trabzanlarım hazır. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yaptım. Sizler dediğim gibi ipinizin kalınlığına göre, elinize göre böyle dolgunluğunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şimdi tığımda beklettiğim ilmeklerin hepsini bir kere de çektim ve sıkıladım şöyle. Bakın şu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Şu anki görüntümüz böyle. beş zincirimi çektim. Geliyorum, bakın. Şurada yedinci sık iğneyi yapmıştım. Hani şu aradaki yedinci sık iğne yapmıştım. Yine oraya aynı yere batıyorum. İlmeğimi çektim. Şöyle bakın üzerine almadan buraya kilitledim. Şöyle bu şekilde pomponumu yapmış oldum. Şimdi hemen sıradan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aralara dediğim gibi ben yedi sık iğneyi uygun gördüm. Benim için iyi. Şimdi buraya yedi tane sık iğnemizi yaptık. Tekrar bir tane daha göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beş tane zincirimi çektim. Tığımı iki kere doladım. Şimdi şu son yaptığım sık iğneye bakın üstten aşağıya doğru batarak üstten aşağı doğru şu iki ilmeğin arasından tığımı geçiriyorum.
İlmeğimi çektim. İlk ikiyi alıyorum. Ondan sonraki ikiyi de alıp şöyle tığımda bekletiyorum. Tekrar iki kere doladım. Aynı yere batarak yine iki, iki şeklinde trabzanımı çekip kalan son ilmeği tığımda bırakıyorum. Bu şekilde zincir dahil toplamda dokuz tane yapıyorum hanımlar. İki kere doladım. iki, iki şeklinde topladım. İki kere doladım. iki, iki şeklinde topladım. iki, iki. iki kere doladım. iki, diğer iki ilmeği de çektim. Bakalım kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz. Sonuncuyu da yapıyorum. Şöyle bakın, sonuncuyu da yapıyorum. Şöyle. Şimdi toplamda dokuz tane oldu zincirle birlikte tığım da hazır bekliyor. Şimdi bunların hepsini bir kere de çekip topladım. Şöyle sonrasında bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Geldim şimdi burada şu son yaptığım yedinci sık iğnenin içine batarak ilmeğimi çekiyorum. Sonrasında da onun üzerine şöyle almadan ilmeğimi burada kilitliyorum. Kilitledikten sonra yine aynı şekilde devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. Etrafını örmeye aynen bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten e, siz kendiniz de ördüğünüzde de göreceksiniz. Gerçekten çok muntazam, çok güzel böyle bir pomponlar oluyor. Tığ işi pomponlar ve e, kenarlara çok yakışıyor. Her türlü dediğim gibi battaniye olur, yastık kılıfı olur, yatak üstüne hani runnerlar yapılıyor. Herhangi bir örgünüzün e, kenarında e, kullanabileceğiniz çok güzel bir oya. Gerçekten böyle dolgun dolgun, pofidik pofidik gördüğünüz gibi tığ işi pomponlarımız oldu. Bu şekilde sizler de benim yaptığım gibi yaparak örgülerinizin kenarlarında kullanabilirsiniz hanımlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Açıklamalara e, Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Dediğim gibi eğer bu koton iplerden sizler de temin etmek isterseniz oradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın adı Albevna Hanımlar. Çoğunuz biliyorsunuz gerçi, bilmeyenler için de buradan e, bildirmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.